Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kankamın yanına geliyoruz. Kankam, hemen çağıralım kankamı, Roni Bey'i. Kankam bir gelsin.
O selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kankamın hatırına 100.000 like gelir mi? Hadi.
Bugün çok güzel kapışma yapacağız arkadaşlar.
Bugün bastıralım.
Şu video benim hatırıma böyle bir 100.000 like gelmez mi? Umarım atarsınız.
Umarım. Eğer arkadaşlar bu yorumu bir sürü herkes beğenirse kendimize özel kulüp açacağız. Bu kulübe sizi de davet edeceğiz arkadaşlar.
Ve arkadaşlar benim daha çok gelmemi istiyorsanız şuraya böyle bir like bombaları istiyoruz sizden.
Yes.
Başlayalım.
Arkadaşlar durun bekleyin, sesim kötüleşiyor diye sesi kapatayım. Hemen kapatalım sesimizi. Hemen. Şimdi böyle oldu. Sesimizi kapatınca daha güzel olur diye düşündüm. Şimdi arkadaşımla Ronnie ile beraber giriyoruz. Ronnie gir.
Başla. Birazcık adam öldürelim.
Oğlum benim Exo Alperen'den ne farkım var, abone olmuyorsunuz?
Arkadaşlar bu arada yeni gelen güncellemeyi nasıl buldunuz? Ya açıkçası biz pek beğenmedik. Yani çocuklar için bir güncelleme ama o ortadaki kostüm bayağı güzel. Siz ne dersiniz, yorumlarda buluşalım sizlerle. Bu arada ben de yakında bir YouTube kanalı açacağım. Eğer bu videoya böyle bir güzel bir like sayısı gelirse ben de bir like kanalı açacağım ve umarım siz oraya gelip abone olursunuz.
Sağlam bir like alsın.
Güzel.
Arkadaşlar bana atabileceğiniz kadar istek atın. Birazdan size kendi kodumu göstereceğim. O kodu durdurup bana istek atabilirsiniz.
Oo.
Kendi adınızı yazın.
Öldüm.
Kendi adınızı yazın. Ben de sizin adınıza bakıp kabul edeyim. Aranızdan 5 kişinin yorumları isminizi yazın. 5 kişinin ismini okuyacağım.
Arkadaşlar bu videoda 9 like falan, 9 maç falan yapacağız. Yani şu an bu 10. maç olduğuna göre bir de size birkaç gizem falan bulmaya çalışacağız. Onları da ilerleyen videolarda gösteririz diye umuyorum.
Sağlam bir like atarsanız sizi gizem de gösterebilirim.
Hatta belki siz görmüşsünüzdür, size göstermiştim yani ben bu kanala daha önce gelmedim. Belki hiçbiriniz beni tanımıyorsunuz ama yani ben de şu kadar sağlam bir oyuncuyum.
Arkadaşlar isminizi tekrardan söylüyorum.
Güzel.
İsminizi yazın. 5 kişinin ismini okuyacağım. Diğer videoda 5 kişinin ismini okuyacağım.
Arkadaşlar Star hediye açıyorum. Bana bir şans dileyin, böyle bir güzel bir karakter çıksın.
Bizimle oynamak istiyorsanız tekrardan
Hadi be Süper Ender.
kodumu ben bırakacağım. İsminizi yazın bana. Ben ona göre istek attığınız zaman kimin olduğunu o yüzden bileyim.
Arkadaşlar bu karşımdaki Roni. Bende de şehit var. Yeni geldi.
Yeni karakter.
Hadi başlayalım.
I could do this if I wanted to.
Ben Colt oynayacağım. Colt Pro'suyumdur ben.
Watch out, here I come.
Başlayalım. Şu an 8, şu an 9. turdayız. 8 turumuz kaldı.
9 tur falan atamayız da benim şarjım biraz az. O yüzden biraz tur atarız. Birazdan bırakırız.
Doğru. Ya kısa bir video olacak ama güzel bir like istiyoruz sizden. Umarım atarsınız. Bir de ilerleyen videolarda biz böyle birkaç aklımızda bir sponsorluk var.
Back on the grind.
Yani başka kişileri de davet etmeyi düşünüyoruz ya da böyle ne bileyim böyle bayağı bir star hediye açmasını düşünüyoruz. Böyle yani bir sonraki Brawl Pass'te şöyle bir düşüncemiz var Yusuf'la, size anlatayım. Böyle görevler geliyor biliyorsunuz, sezonluk görevler.
Leave me alone.
O görevlerin hepsini bitireceğiz ve bütün Brawl Pass'i biriktireceğiz. Ondan sonra sizle beraber bunu açacağız. Umarım o Brawl Pass'te bize güzel şeyler çıkar.
Öldüm ya.
Güzel. Tabii.
Arkadaşlar oyun çok küçük bir çocuk. Tekrardan söyleyeyim. <laughs>
Aynı sana çekmişim.
Laf sokmayı da çok sever. Maşallah.
Yalan söylüyor, kendisi çok seviyor.
Arkadaşlar yalancı yalan ikisi de
Boring.
Sana ne oluyor be abla?
yalancı.
Yandaki Ömer kanalın sahibi. Gel gel.
Kış lan kış, kedi.
So unfair.
Ne oluyor lan? Öldük.
Arkadaşlar bana kimsiz değil.
Kedi yedi bizi.
Bana
Ya
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar şimdi size kodumu gösteriyorum. Şuradaki kodumu yazarsanız bana istek atıp ve yorumları Brawl Stars ismini ve normal isminizi yazarak size arkadaşlık eklerim. Arkadaşlık ekledikten sonra normal gerçek isminizi de yazın. Onunla da sizin 5 kişinin ismini okuyacağım. Hatta 5 yıl 10 kişinin ismini okuyacağım. Eğer sağlam bir yorum gelsin diye umut ediyorum.
hadi sizin hatırınıza son bir tur daha atacağız. Ondan sonra videoyu kapatmayı düşünüyoruz.
Ne son ya? 3 tane daha yapacağız.
Şaka yapıyorum. <laughs> Kandırdım.
Şimdi şey yapacağız. Biraz game mode yapacağım.
Bir karakter değil.
Can't believe I have to do this.
Heh.
Ebu Bekir'i de yanımıza alalım mı?
For pain and for glory!
Bilmem. Alalım oğlum.
Selim'le Ebu Bekir'i yanımıza alalım mı?
Bekir alalım. Bekir iyi oynuyor. Nakat olsun.
Sağlam bir like gelirse Ebu Bekir'i alacağız. Tamam mı? Sağlam.
Nakat olsun ya da çift hesaplaşma.
Arkadaşlar bana like atın.
Ama da o diğer videoda şov.
Size gelmiş maçları eğer izleyemiyorsanız Eksen'de ise size gizli gizli onun canlı yayından ekranını paylaşırım. Öyle maçı benden izleyebilirsiniz. O yüzden beni çabucak 50 abone yapın. Size bunları böyle gösterebileyim.
Bu arada arkadaşlar sizce ilerideki Brawl Pass'lerde neler olur?
Onu gir. Onu gir. Gir.
Fikirleriniz var mı? Çok merak ediyoruz.
Size Brawl Talk videosu çekmeyi düşünüyoruz.
Ama onda Ronnie olur mu bilmiyoruz. Brawl Talk videosu gelecek. %100 gelecek. Ama ne zaman gelecek bilmiyorum. Herhalde bir dahaki Brawl Talk internet gitti. Gideceğiz.
Yaşadık. Benim takımda süper var yalnız.
Squeak ne Squeak.
Şu mantarlar bizdeyse ilk tren bizden gelecek. Şu mantarlar var ya. Tren ilk bizim tarafa gidiyor. Şuraya bay bak. Birazdan tren gelecek. Güzel, bizim Spark bayağı sağlam oluyor. Helal olsun adamlar.
Yani Squeak.
Buradan video izliyorsan da sana selam olsun.
I could do this if I wanted to.
Kol resim. Sana selam olsun. Buradan da benim en sevdiğim aktivite resim.
Arkadaşlar eğer canlı yayın yaparsa YouTuber'lara baskın yapacağız. Size tekrardan söyleyeyim.
Mesela Can Demir'e falan yapmayı düşünüyoruz ama öyle kötü niyetli değil. Böyle Roblox'u açma alakalı. Mesela arkadaşlar size bir önerim de var. Mesela Roblox'u seviyor musunuz? Sevmiyor musunuz?
Öyle alakalı değil. Ronnie baskının tam olarak ne olduğunu bilmiyor. Siz biliyorsunuzdur. Can Demir izlemişsiniz. Baskın. Arkadaşlar bilmeyenler için söylüyorum. Canlı yayınlarına gidiyoruz adamların. Bir şey ben size diyorum ki siz bunu söyleyin. Siz de hep beraber onu söylediğiniz için adam da diyecek ki lan ne oluyor diye. Siz de onun için şey yapmış oluyorsunuz. Sizinle beraber baskın atmış oluyoruz.
Kaybediyoruz. Koltuk kesmemiz lazım.
Eğer gelirseniz, eğer 50 abone yaparsanız beni baskına yaparız.
Çok Colt Colt.
Bok gibi oynayalım.
Doğru.
Yendik yani.
Elmas kapmaca da kötü güzel bir tur var yani.
Güzel tur olmuş. Ya kutu gelse.
This is so lame.
Kutu mu geliyor? Kutu. Aha. Ronnie. Bir arkadaşlarım dur. Dur basmayın. Basmayın.
Arkadaşlar sizin bir taktiğiniz varsa yorumlarda da buluşalım bu Brawl Pass'te.
Dur basmayın. Yorumlarda taktiklerinizi yazın. Size bir şey, bu Ali ismine gelsin.
Arkadaşlar bu arada size bir taktiğimi söyleyeceğim. Hani Star Hediye'nin yukarısında beyaz bir şey var ya. Ona ne bassanız da seviye atlıyor. Yani efsanevi olmasa da seviye atlayabiliyor.
Arkadaşlar şimdi Ali şansına. 1, 2, 3. Süper. Ali'nin şansı yokmuş.
Kanka buradan da sana selamlar olsun.
Ali'ye buradan selamlar olsun. Kim bilmiyorum ama. Selamlar olsun. 6 var.
Nakat olsun, nakat nakat. En iyi
Knockout olsun.
Bak olsun
olduğum harita.
This is so lame.
bak. Selam selam.
Arkadaşlar şimdi buradaki küçük kim diye sorarsanız o kardeşim Ömer.
Benim.
Hatta kanalın ismi onunla başlıyor. Kral Ömer.
Kral Ömer 2324.
Yani benim adım Ömer değil.
Lan bu nasıl harita bu?
Adımı size söyleyeyim ben. Hikayemi de gösteremem.
Ta böyle yapan kişinin ben gelmişim.
Ama 100 abone olursak bilemiyorum belki.
100 abone olursak belki böyle ne bileyim farklı içerikler de gelir. Brawl Stars harici böyle ne bileyim gerçek hayat hilesi gibi.
PUBG gelebilir. Free Fire gelebilir.
Aynen.
Minecraft gelebilir. Ev kapışması gelebilir.
Arkadaşlar bu arada Roblox falan istiyorsak emin olun Roblox videosu bayağı gelecek. Zaten bu kanala Yusuf izin verirse ben de bayağı bir video yükleyeceğim. Ben Roblox'u bayağı seven bir oyuncuyum.
Döner oyunu gelebilir arkadaşlar.
Ara sıra size Yusuf atmayacak ama ara sıra ben de size video atacağım.
Oğlum sen nereden gidiyorsun? Sen benim hesabımda mısın?
Girerim girerim ben. Ben hacker'ım.
Döner oyunu da gelebilir arkadaşlar.
Oyunu sevenler var mı acaba aramızda? Yani ben pek bayılmadım. Şu an popüler oyunlardan birisi ama ben pek bayıldığım söylenemez. Sizler de beğeniyorsanız yorumlarda buluşalım.
Oğlum benim internet gidip gidip duruyor ya. Bu turda bitsin. Kapanışı yapalım. Tamam arkadaşlar. Bu kadarcık yeter diye düşünüyorum.
Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Güzel bir like bekliyoruz sizden.
Öldüm ya.
Umarım atarsınız.
Bir gün Larin de belki gelebilir.
Güzel. Kestik. Sizce arkadaşlar nasıl oynuyorum? Bunun hakkında düşüncelerinizi merak ediyorum. Kötü müyüm, iyi miyim?
Ya yeter ama ya. Larin de Ronnie'nin kardeşi arkadaşlar. Larin de gelebilir.
Benim kardeşim.
Benim adım da Ömer abi.
O bilmiyorduk.
Bilmiyorduk.
<laughs>
Ben Lili'yi aldım.
Güzel.
Oo, Cordelius'u aldım.
Dikkatli ol, dikkatli ol, dikkatli ol. Öldü.
Sen öldün mü?
Aynen öldüm. Şey Cordelius beni kesti.
Hayır kaç.
Arkadaşlar bir araya geldi
Hayır ya.
Ya hayır ya.
neydi?
Ya şu tavuk simgesini nereden alıyor? Çok merak ettim.
Satın almak var ki.
Nerede alıyorlar ya?
Oha.
Simge satın alabiliyorsun. Ya yeter ama ya. Yine gitti şey. Oğlum benim kendi kendine oynuyor.
Uy Lili çok pis kesti.
So much tryharding.
Oğlum benim kendi kendine oynuyor.
Uzak dur. Hayır. Hayır ya.
Kaybettik ya.
Hayır, hayır, hayır abi. Hayır.
Aramıza gelmek isteyen tekrar ismini yazsın. İyi bir kapanış yapalım.
Hepinizi seviyoruz.
Hepinizi seviyoruz.
Tekrar böyle içeriklerin gelmesini istiyorsunuz ve beni de sık sık görmek istiyorsunuz. Bay bay. Sağlıkla kalın.
Ve bye bye.
Görüşürüz.